Merhaba arkadaşlar, ben Mübrem Efsunkâr. Bugün size Milli Eğitim Bakanlığı'nın uzaktan eğitim için öğrencilerimize EBA TV uydu frekansı cihazımıza nasıl gireceğiz, onunla ilgili bir video çalışmam var. Bu videonun sonunda bana destekleriniz için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçiyoruz. Şimdi uydu cihazımız var. Uydu cihazımıza ben buraya nasıl geldim? Menü tuşuna basarak geldim öncelikle. Menü tuşunda alt tarafta işaretler var. Buradan üst tarafta da bu işaretlerin açıklamaları var. Şimdi burada televizyon işareti var. Diyor ki kanal ayarları, kanal düzenleme. Burayla bir alakamız yok. Yan tarafa geçiyoruz. Yön tuşumuz var. Yön tuşuna bastık. Buradan resim çıktı. Burası da değil. Sonra kanal aranıyor. Kanal anten ayarları. Anten ayarlarına giriyoruz. Ya da bazı cihazlarda kanal ayarları diye geçebilir. Oraya da girebiliriz. OK tuşuna bastım ve giriyorum. Sonra buradan TürkSat uydumuz var. Altta yazılar var. Biraz yaklaşalım. Burada bizi yönlendiriyor mesela. Diyor ki sat frekans, exit çıkış, OK seç, kırmızı ekle, yeşil düzenle, sarı sil. Ben buradan bu uydu üzerinden frekansımı ekleyeceğim. Nasıl? Sat tuşuna basacağım. Sat tuşumuza basıyoruz buradan. Ve frekanslarımız çıktı. EBA TV'nin frekansı ise 12.083 frekans, veri hızı 13.750. Pozisyon horizontal yani yatay. Bazı cihazlarda H ya da Y olarak gözüküyor. İkisi de aynı anlamdadır. İkisini de seçebilirsiniz. Şimdi hemen frekansımızı eklemek için burada altta tuşlarımız var. Aynen yönlendiriyor bizi. Kırmızı tuş ekle. Kumandamızda da kırmızı tuş ekleye basıyoruz. Ve frekansımız çıktı. Buraya 12.083 frekansını gireceğim ilk olarak. 12.083. Altına ise buradaki alta 13.750'ye gireceğim. Dikkat edelim. 3750. Alt taraf polarite yani pozisyon. Burası bizim cihazımızda V dikey demek ama biz Y'yi seçeceğiz. Ya da horizontal oluyor bazılarında. Biz Y'yi seçeceğiz. Bizimkinde H'ymiş. H yatay demek. Bunu seçiyoruz ve frekansımızı ekliyoruz. OK onayla. OK tuşumuzdan onaylıyoruz. Evet, frekansımızı ekledik. Aynı şekilde 12.083, 13.750 ve alt tarafta sinyalimiz geldi. Sonra diyor ki mavi tuş. Mavi tuşa basaraktan kanal aramamızı başlatacağız. Şurada üstte mavi tuşumuz var ve basıyoruz, aramaya başlatıyoruz. Sonra buradan arama tipi çıktı. Hepsi zaten bir tane frekans arayacağı için 3-4 tane gelebilir. Hemen OK tuşuna basaraktan onaylıyoruz ve aramaya başlattık.
Evet, EBA TV geldi. TRT 1, 2, 3, 4 tane kanalımız geldi. Hemen şuradan bakalım. En sona açıktır normalde. Evet, ortaokul, ilkokul ve lise. 3 tane kanalımız geldi. Dikkatinizi çekerim. İlkokul, ortaokul ve lise için hepsi geldi. Evet. 23 Mart'ta bu kanallar hepsi aktif olacak. Şimdiden bütün öğrencilerimize başarılar dilerim. Hoşça kalın.